Oh oh oh. Eline sağlık Adnan Usta. Şahane oluyor duvar. Ne kadar işi kaldı peki?
Az kaldı az. Ben de acele ediyorum. Çocukları bu yeni açılan Vahşi Batı Parkı'na götüreceğim. Fatoş'a söz verdim.
Hop, hoca, ha, ay, oo, çok güzel. Ha.
Vay canına, Necati abiye bak sen.
Çocuklar, aman evladım. Çekilin, yanıma gelin. Bu adamın sağı solu belli olmaz.
Ay, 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 ha, masa lazım mıydı? Oh, neyse, pardon. Necati geliyor. Ha, tamam. Oh.
Acaba ne zaman pes edecek?
İyi, iyi. Ya, seni duydum Şakir. Son muhteşem hareketimle bitiriyorum. Dönme hareketi. Hua! Oo, siz hangi takımın taraftarısınız? Remzi, büyük derbi var galiba. Baksana şunlara.
Ha? Necati, sen ne yaptığının farkında mısın? Bütün gün bu çocukları temizlemekle uğraşacağım. Ben eve gidiyorum Remzi.
Aa, ama bizim duvar kaldı Adnan.
Kusura bakma artık, başka gün devam ederim. Heh, al şu biletleri. Bizim bugün gitmemiz çok zor. Bu çocukları yıkadıktan sonra sokağa falan çıkartamam. Ah Necati ah.
Ben de sizin takımı tutuyorum. Civ civ civ, cav cav cav. Güle güle minik taraftarlar.
Baba, baba bunlar bedava bilet. Vahşi Batı Parkı'na gidebiliriz.
Evet oğlum. O zaman hadi hep beraber bedava bilet şarkımızı söyleyerek buradan hemen gidelim.
Bedava bilet,
bedava bilet. Sen ne güzel şeysin. Keşke her şey senin kadar güzel olsa bedava bilet. Bedava bilet, bedava bilet. Hiç para vermedim sana.
Oo, hoş geldiniz. Biletlerinizi görebilir miyim?
Tabii ki, buyurunuz.
Yalnız bu bedava bir bilet. Bununla sizi içeri alamam.
Ne?
Şaka şaka, bedava şeyleri ben de severim. Bakın hatta bana da biraz önce dondurmadan bedava çıktı. Buyurun geçin içeri, iyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Bedava bilet,
bedava bilet. Sen ne güzel şeysin.
Bedava bilet, bedava bilet.
Yeter! Susun artık. 2 saattir bir şey anlatmaya çalışıyorum burada. Anladık işte, bedava almışsınız. Bir dinleyin beni.
Necati abi sen ne kıyafeti giydin?
Başka kovboy ve kızılderili kostümü kalmamış. Bana bu kaktüs kıyafetini verdiler Şakir. Çok mutsuzum. Ben kaktüslükten ne anlarım?
Öyle deme abi. Kaktüs de buranın bir emekçisi.
Dalga geçmenin cezası. Gel sana sarılacağım.
Batıyor, yapma.
Sevgili katılımcılar, ben buranın müdürüyüm. Görmüş olduğunuz gibi harika ötesi bir mekan açtım.
İyi yaptın müdür. O işi hallettiğin çok iyi oldu.
Bu parkın içinde sizleri gizli görevler bekliyor olacak. O görevleri yerine getirip oyunu ilk bitiren de bir çuval dolusu altını kazanmış olacak.
Nasıl? Ne dedi? Öyle mi dedi?
Evet, yanlış duymadınız. Bir çuval dolusu altın dedim.
Bir duvar borusu barkın mı?
Sen yanlış duydun. Duvar borusu barkın diye bir şey yok. Çuval dolusu altın dedim.
Tamam pardon. Ben yine duymadım. Ne dedi?
Öyleyse kapılar açılsın ve oyun başlasın.
Hadi hadi. Çabuk çabuk.
Oo, şuraya bakın. Ne kadar da büyük bir yer burası. Adeta gerçek bir Vahşi Batı filminde gibiyiz. Gerçek bir tren bile var.
Acaba görevi nereden öğreneceğiz? Bir an önce o altın dolu çuvalı almak istiyorum.
Bunu mu istiyorsun yani?
Aa, Akbaba Kürşat ve adamları değil miydi onlar? Hem de ellerinde büyük ödül vardı.
Herkesin havalı havalı şapkaları, okları falan var. Benim hiçbir şeyim yok. Özel gücüm de yok. Sadece dekorum baksana. Kaktüs dekoru.
Dikkat dikkat! Oyunumuza gizlice giren Akbaba Kürşat bir şekilde büyük ödülü sakladığımız yeri bulmuş ve çuval dolusu altını çalmıştır.
Oley!
Bunda sevinecek bir şey yok.
Pardon, kaktüs olmak çok sıkıcı. Ne yapacağımı şaşırdım.
Şu dakikadan sonra oyunun görevini değiştiriyorum. Akbaba Kürşat'ı yakalayanlar ödülün sahibi olacaktır.
Koşun, koşun, yakalayın. Hadi, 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 hadi. Yakalayalım şunları.
De. Hadi oğlum hadi.
Tamam abi, anca bu kadar. Bu trene atlarsak buradan kurtulabiliriz. Bu tren bizi sabah gizlice girdiğimiz deliğe götürecektir.
Kürşatlar trene atladı.
Bakın bakın, tren ileriden dönüş yapacak ve yakınımızdan tekrar geçecek. O gelene kadar hala vaktimiz var.
O halde etrafta ne varsa toplayıp barikat yapalım.
Hadi, hadi çabuk.
Merhaba kaktüs kardeş. Seni ittirmek zorundayım, kusura bakma.
Ha? Abi, Remziler barikat kuruyorlar.
Tamam, bitti. Gidelim hadi.
Eyvah! Ayağım sıkışmış.
Hadi baba.
Ayağımı çıkartamıyorum oğlum. Necati sen de bir şey yapsana.
Tamam.
Aa, ne yapıyorsun?
Süper Bey'in dalgalarımla treni durdurmaya çalışıyorum. Çünkü ben kaktüs adamım.
Oğlum sen kaç kurtul. Beni bırak. Zaten oyuncak tren bu. En fazla bacağım incinir.
Hayır. Ah, ah.
Kaktüs gücü.
Aa!
Ha?
Başardım. Kaktüs güçleri bir işe yaradı. Of, bu güçlerle kim bilir daha neler yapabilirim.
Rayları değiştiren kola çarptığımı söylesem mi?
Boş ver söyleme. Sevinsin gariban. Tamam. Oh, kurtuldum.
Abi, demin tren ray değiştirdiği için bizim gitmek istediğimiz yere gidemeyeceğiz galiba.
Doğru diyorsun. Sabah girdiğimiz delikten bayağı uzaklaştık. Sen dürbünle bak bakayım etrafa, görebilecek mi orayı?
Tamam abi. Hı? Hı? Eyvah! Abi, sana kötü bir haberim var.
Yoksa trenin düdüğü mü bozuldu?
Yok abi, o çalıyor. Çalsana düdüğü Necmi.
Oh iyi bari.
Asıl kötü haber, bizim deliği kapatıyorlar baksana.
Tüh, bu düdükten de kötü hakikaten.
Buradan çıkamazsak yakalanırız abi.
Pes etmek yok Ercan. Aklıma bir şey geldi. Şu ilerideki samanlara atlayacağız birazdan.
Tamam abi. Aa, dur, son kez düdüğü bir de ben çalayım ha. <laughs>
Hadi bakayım. Hop. Aha.
Of! Evet, kaktüsler uzun süre dayanabilir ama ben dayanamıyorum.
Of, çok sıcak.
Susadım.
Herkes beni iyi dinlesin. Galiba Akbaba Kürşat ve yanındaki adamları kasabadaki bankaya doğru gidiyorlar. O yüzden elinizi çabuk tutun.
Müdür, çok sıcak burası. Bari su ver bize.
Hadi size bir tavsiye vereyim. Kaktüsler içlerinde su depolarlar. Bir kaktüsü ortadan ikiye bölerseniz su ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz.
Ne? Ne diyorsun sen müdür?
<laughs> Bakın bir tane kaktüs var şurada. Oldukça sulu bir şeye benziyor.
Yakalayın!
Hayır! Anne, ben gerçek kaktüs değilim.
Necati koş!
Ho, he, ho, he, ha, ho, he. Hey sen, hemen in o arabadan. Ona ihtiyacım var.
Ama benim işim var.
Tamam neyse ne. Suyumu çıkarmaya geliyorlar. Ben ne dediğimi biliyor muyum? İn çabuk in. Ah, kaktüslü otomobil geliyor. Çekilin.
Necati bizi bekle.
Çabuk olun.
Bas gaza Necati, bas gaza.
Doktorini, doktorini,
Kimse kıpırdamasın. Bu bir soygundur.
Evet, başka bir şey değil. Yani deprem değil, trafik kazası da değil. Bu bir soygun. Sonra yanlış anlaşılma olmasın.
Tamam Ercan, anladık. Uzatma. Zaten elimizde muzlarla soygun yapıyoruz.
Merhaba Toynak Banka, hoş geldiniz.
Çabuk burayı boşaltın bakayım.
Merhaba Toynak Banka, hoş geldiniz.
Tamam, hoş bulduk, anladık. Siz beni duymadınız mı? Boşaltın burayı dedim.
Merhaba Toynak Banka, hoş geldiniz.
Abi, bunlar gerçek değil. Bunlar robot galiba. Necmi, şunun fişini çeksene bir.
Merhaba Toynak Banko.
Aa, bak görüyor musun? Bir gün bütün meslekleri robotlar ele geçirecek demişlerdi zaten. Neyse tamam, işimiz daha kolay. Dinamitleri getirin. Birazdan eğlence başlayacak. <laughs>
Yavaş Necati yavaş. Dur artık tamam.
Duramıyorum. Fren çalışmıyor.
Birine çarpacaksın, dur.
Merhaba, ne güzel bir gün değil mi? Vucuri vucuri, merhaba, ne güzel bir gün değil mi?
Adam kafasına lastik yedi, hala merhaba diyor. Dostum iyi misin?
Aa, bunlar robotmuş. Her yerde robotlar var.
Oh iyi bari. Gerçek değilmiş.
Hey! Herkes beni iyi dinlesin. Müdür, beni gördüğünü biliyorum. Beni iyi dinle. Bize hemen bir helikopter yollayıp kaçmamıza izin vermezsen bu bankayı uzaya yollarız.
Evet, adı da Uzay Bank olur.
Bir şeyler yapmamız gerek.
Benim bir fikrim var. Siz onları oyalayın. Müdürle konuşmaya gidiyorum.
Müdürü nasıl bulacaksın oğlum? Nerede olduğu belli değil ki adamın.
Telgraf tellerindeki megafonların bağlı olduğu kabloyu takip edeceğim.
Biz de onları oyalayalım Necati.
Bu işi bana bırak.
Müdür, cevap versene arkadaşım. Duymuyor mu beni?
Abi, şu kaktüs hareket etti gibi geldi mi sana da?
Hı? Ne kaktüsü? Yo, duruyor işte.
Sanki bir an oynadı gibi.
Ercan, sıcaktan senin başına güneş geçmiş.
Ha, baba baba baba. Sahiden hareket etti şimdi.
Hı? İyice çıldırdın. <laughs>
Abi, bu kaktüs gülüyor.
Hakikaten bana da öyle geldi. Kaktüsler güler miydi?
Hiç zannetmem abi.
Çekin muzunuzu.
Çektik abi.
Hua!
Hı? Necati bu.
Kaktüs gücü! Hua! Kaktüs adam yine iş başında!
Neler oluyor?
Baba, şu yelekleri giyin hemen.
Ah, acaba neler oluyor? Necati bayıldı. Neyse ona da ben giydireceğim.
Abi, bizim çuval hangisiydi?
Ne demek hangisiydi? Nereye gitti?
Abi, bütün çuvallar karıştı. Hangisi bizimkisi bulamıyoruz.
Nasıl becerdin çuvalı kaybetmeyi? Hangisiydi? Hangisi?
Bu değil. Bu da değil.
Baba, bu altın mıknatısı. Sizi kurtaracağız.
Uyan Necati. Giy şunu. Ah!
Hıh! Altın dolu çuval yukarı gidiyor. Yakala, yakala. O çuval benimdi. Şimdi görürsünüz siz. Bu bankayı yerle bir edeceğim.
<laughs> Abi, konfetiymiş bunlar. Gerçek dinamit değilmiş.
Gülme Ercan, gülme. Sen de bırak omuzu yemeği. Şapşik.
Bıcı bıcı. Buranın şerifi olarak üçünüzü de kodese atıyorum. Bıcı bıcı.
Aha.
Aferin evlat. Sayende çuvalı kurtarmayı başardık. Bu ödülü siz hak ettiniz.
Yaşasın!
Oley! Necati! Necati!
Oh, ne oldu? Ya uçuyoruz.
Necati! Necati! Hepimizi kaktüs gücünü kullanarak sen kurtardın. <laughs> Altını da biz kazandık.
Ne? Sahi mi? Oley! Şaka değil değil mi? Ben kurtardım. Oley! Mutluluktan bayılacağım. Bayıldım.
Acaba kazandıkları altınların gerçek değil de altın kaplamalı çikolata olduğunu şimdi mi söylesem sonra mı söylesem? <laughs>
Bir önceki bölümde ne oldu?
Ne oldu?
Kara delik Zamron dünyayı yutmak üzereydi. Kahramanlarımızın tam iki günü kalmıştı. Onlar da Rusya'ya gittiler ve güç küresini almayı başardılar. Ama İkiyüzlü ve Feridun yapay zekayı kaçırdı.
Papay kekayı.
Birol da dedesiyle birlikte rokete binmeye hazırlanıyorlardı. Şimdi dizinin jeneriğini ver bakalım Batu.
Dın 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 dın. Wow wow wow. Dırırım. Dırırırırırırırırım. Dırırırım.
Hop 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 hop, bu değil. Orijinal jeneriği ver. Of, bir de ağzıyla müzik yapıyor. Hiç olmuyor hiç.
Hadi gereksiz şekilde bir yerlere vuralım.
Konuş, konuş dedim sana.
A, B, C, D.
Sen değil. Zaten alfabeyi say demedim. Robot, konuş çabuk.
Ne robotu? Ben robot değilim ki. Lahmacunum ben.
Ne?
Yiyebilir miyim abi?
Lah lah lah, lah lah lah.
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Çabuk Ayı Dede ile Birce'nin bir sonraki gideceği yeri söyle.
Armut.
Keşkül.
Of! Susun ikiniz de.
Bana mı seslendin kuzum?
Yok anneanne. Sen git bavulunu hazırla. Dünya yok olmadan önce Pelin bizi başka gezegene götürecekmiş.
Eğer bu duyduklarını iki yüzlüye anlatırsan seni pişman ederim. Samron dünyayla birlikte iki yüzlüyü de yutmuş olacak. Ama eğer dediklerimi yaparsan seni kurtarırım.
Mehkir.
Nuri abi, Pelin Hanım. Pelin Hanım şey demişti bana.
İyi madem. Aç aç robot tehdit etmeyin. Alın bakayım şu kısırları.
Pelin Hanım dediydi ki, kısır mı?
Ay kolumu da yedi.
Bıraksana anneannemin kolunu.
Anneanne kolunu.
Affedersiniz, şuradan bir öğrenci bir de ayı uzatır mısınız?
Emekli ayı deseydiniz daha ucuz olurdu.
Doğru.
Merhaba, benim adım Paco. Buranın yerlisiyim.
Dilimizi nasıl biliyorsun?
Kral Şakir diye bir Türk dizisi var ya, onu izleye izleye öğrendim.
En çok kimi seviyorsun?
Necati.
Biz de.
Çak!
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Dünyayı kurtarmak için geldik. Bu kağıttaki koordinata gitmemiz gerek.
Aa, burayı biliyorum. Size yardımcı olabilirim.
Ne oldu dede? Sen boşuna hımını hımını yapmazsın.
Fısır fısır kısır kısır.
Demek kısır.
Gel bakayım buraya. Çıkart şu sakalını.
Ver şu şapkayı. Çık çık çık.
İmdat! Ne yapıyorsun be adam? Oh, oh, çıldırdınız mı?
Yok dede. Sakalı gerçekmiş.
Suratını da çıkartamadım.
Siz çıldırdınız mı? Sakalımdan ne istediniz?
Affedersin Paco abi. Sürekli kötü adamlar kılık değiştirip bizi kandırıyorlar da seni de onlardan zannettik.
Yolaca kalama, sonaka duraka, sonaka duraka.
Hah, son durağa gelmişiz. Hadi inelim.
Sonaka duraka dedi bayağı. Anladım sanki azıcık.
İşte aradığınız yer tam olarak burası.
Abi sen bize satılık arsa mı gösteriyorsun? Burada hiçbir şey yok ki.
Amına amına amına.
Yine başladı hımını hımılara. Kesin bir şey buldu.
Aha, burası.
Evet, burası orası. Dünyaca ünlü Nazca çizgileri.
Ne?
Yeni bir şey daha öğreneceksin Batu. Peru'daki bu ünlü Nazca çizgileri milattan önce burada yaşayan Nazca uygarlığı tarafından çizilmiş.
Çok büyükler.
Evet, bayağı büyükler. Rivayetlerden birine göre de bunları uzaylılara yer göstermek için çizmişler.
Tepeden bakmadan nasıl çizmişler bunları?
Uzaylılar!
Elinle mi yapıyorsun o efektleri yoksa kurguda mı ekliyorlar?
Hı? O ne?
Nene? Nine? Dede? Ne ne?
Aha, bu sensin abi.
Yok, benzemiyor. Ben daha yakışıklıyım.
Dede! Tıpkısının aynısı. Bu tamamen sensin.
Saçmalama evladım. Beni niye çizsinler?
Hı? Sallanıyoruz.
Ne oluyor? Oo, gizli bir merdiven.
Öyleyse tekmelerimi dolduruyorum. Çık çık çık! Pow!
Yürüyün hadi.
Demek konuşmayacaksın ha?
Ivitto, konuşmatto, susatto, hey mambo, italiano.
Öyleyse seni bir söküp içine bakalım iyice. Feridun tut şunun ucundan.
Tamam Otto.
Eh,
Amarillo, Nolanto, Duranto.
Ya pronto, pronto.
Oh, uy.
<laughs> Şimdi işim bitti. Hop hop hop.
Oh, uy, ah, oy, i,
Al bakayım kafalık. Hoppa.
Yolla yolla.
ah, oh, ey, ah,
Hop hop.
Röveşata! Hop!
anne.
Ne? Oğlum ne yaptın? Sırası mı röveşetamın, ravaşötünün, reveşötünün?
Uy, ana, bu ne? Leylek, leylek oldum. Hop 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 hop. Sakin, sakin. Kış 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 kış. Hoş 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 hoş. Tamam. Şimdi ben senin gözlerin olacağım. Sen de benim vücut. Uçak, uçak. Sağ sağ sağ.
Burası eski bir uygarlığa ait bir yer olmalı.
O zaman size tekme şov yapamam sevgili tarihi eserlerim. Size kıyamam.
Adam ne haber minnoşum demişti. Niye dövdün garibanı?
Ay affedersiniz. Hogana deyince tekme sayarımı başlattım. Of 23 tekme atmışım. Kusura bakmasın.
Untaga kabuka.
Ne diyor bu güzel ablam?
Burada ne işiniz var?
Buraka yabana semeka.
Burada yabancıları sevmeyiz.
Biz size bayılıyorduk. Bunu da çevir.
Bizoko, sizoko, bayoko.
Güzel ablacığım, Tombik ablacığım. Dünyayı kurtarmak için geldik. Güç küresini almamız gerek.
Dünoko, kuroko, güçok, küroko.
İşte! Ahanda Wakanda. Güç küresi orada duranza.
Ha?
Hı?
Ha.
Oy, oy, oy. Oy, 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 oy.
Dede, abla seni beğendi galiba.
Bu adamo beniko kocamo. Kapako gideko.
Seni eski kocası zannetti abi.
Hoppala!
Hanım, hanım. Dedemi yormayı bırak da güç küresini ver bize.
Benoko evko sonko vereko.
Eyvah! Ya bu adam benimle evlenir ya da güç küresini unutun diyor.
Yok babuş, ben kaçar. İyice şaşırmışlar.
Ya dede, durur musun? Kendini düşünmeyi bırak. Ne dedik biz?
Ne dedik?
Evet. Ne dedik kankitocuğum?
Ya sen çekilsene. Ne demiştik? Dünyayı kurtarmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bunu dünya için yapacaksın. Hadi be aslan dedem.
Ha?
Iy!
Dünyayı, bebekleri, yavru köpekleri, fıstıklı baklavaları düşün.
Of tamam. Ver şu baklavayı.
Dayıko, dedeko, ebeko.
Düğünümüz var ha dostlar. Zılgıt gücü. Çok yakışıklı bir damat oldun. Yapay zekaya olsaydı ayı gibi yakışıklı oldun derdi.
Onu da unuttuk bu düğün işlerinde. Neyse tamam, o zaman önce gelin hanıma yazdığım bir şiiri okumak istiyorum.
Damado Shiro Okuro.
İlk gördüğüm anda kalbim hopladı anında. Bu ne güzellik! Sanki yavru bir panda.
Goro goro goro.
Yeryüzüne inmiş bir melek, babasıysa tam bir kelek. Çalsın davullar, yenilsin börekler, sabaha kadar oynansın, atılsın göbekler. Ayı dede sizi sever, ellerinizden öper, küreyi alır ve buradan gider.
Beni kokandiro, yakkaro.
Oh! Anam o! Yanar o!
<laughs> Çak Pampito.
Hop!
Abi şuna bir yardım eder misiniz?
Bak bak! Aa, yavrularım, minik kuşlarım. Bakın size ne getirdim. Açın bakayım ağzınızı. Evladım bıyığımı değil, solucanı yakala. Oh, bıyık yenmez. Bak çocuğum bırak bıyığımı. Yahu çekme evladım, çekme çocuğum. Oy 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 oy. Ne oluyor ya?
Hoppala! Bu Birol değil mi? Rokete binmişler, dünyayı terk ediyorlar. Son bir gün kaldı. Kara delik Zamron dünyaya çok yaklaştı. Demin aradı, köprüyü geçmiş, gişelerin oradaymış. Yarım saate oradayım dedi. Batu, ben çığlık atacağım. Beraber atalım mı?
Tamam.
1, 2, 3.